Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Az, az önce YouTube kanalıma yeni video attım. Muhteşem video oldu. Çok güzel. Onu şuradan bir yere bırakacağım. Onu izleyin. Mutlaka mutlaka izleyin onu. Çok güzel oldu. Umarım o videomu da beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle kanalıma abone olun. Beni çok mutlu edersiniz. Yani Canevi Mahallesi kanalıma abone olursanız eğer. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Canevi Mahallesi.